Hoş geldin Panda.
Bu ne kanka ya? Atın bunu lobiden. Tuvalet bekçisi gelmiş.
Niye öyle diyorsun kız?
Bizimle oynayamaz bu ya.
Niye oynamazsın Allah Allah?
Aynen bot yani bildiğin.
Elbisesi yok. Kıyafetlerine baksana ya.
Ya iyi de oynamak için kıyafet mi lazım?
Kanka atın şu botu ya.
Sende bundan var mı? Yoktur ki.
Yok ki. Hadi atın şunu lobiden ya.
E biz de oyuna ilk başladığımız zaman böyle kıyafetlerimiz vardı.
Adam akıllı birini çağırın. Tamam kanka yani biz de o zamanlar böyle bu tarz insanlarla oynayamıyorduk.
At gelsin.
Atın şunu lobiden.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Oha.
Adama bak.
Ya kimseyi yargılamamak lazım böyle dış görünüşüyle.
Abi hoş geldin abi.